Ablacığım sana evimizi gösteriyorum. Tarhanalarımız, duvarlarımız, yeni seten boya oldu. Annemin yine aldığı halılar 1 milyar 300 milyona. Bunlara çok iyi bakın. Evet, burada koltuklarımız örtülü. Az misafir geliyor. Bu odadan geçip buradan geçiyoruz. Burada babam çıkıyor karşıma. Evet.
Bana versene.
Odamızı geziyoruz. Ablama göstereceğim bunu. Selam söyleyin ablama. Buradan mutfağa gidiyoruz.
Selam söyleyin ablama.
He, buradan. Evet, annem dolapları daha değiştirmedi. Yeni tamir yapılan çamaşır makinemiz. Annem bize yemek yapmış, yemek yapmış, yemek yapmış. Bakın bamya. Bu neymiş? Böğürtlen midir nedir? Bunlar kesin çöpe atılacak ama hadi bakalım. Buradan da. Evet. Evi görmedim demeyin. Evi görmedim demeyin. İşte benim odam. Geliyorum. İşte benim odam. Evet. Bak İlayda odamda fotoğrafı. Evet. Görüyorsunuz duvarda.
Kenzo for home.
Kenzo. Sponsorumuz Kenzo. Evet. Şimdi annemlerin odaya gidiyoruz abla. Evet. Annem ayakkabı arıyor. Saat yarım saat var. Abim ayakkabı arıyor.
Yok mu?
<laughs> Annemin yatak odası. Çok güzel. Sizleri çok seviyorum. En kısa zamanda görüşmek üzere. Öptüm. Dur, anneannem kaldı. Anneannemi de çekelim. Anneannemi de çekelim.
Anneannem selam yollasın.
Anneannem selam yollasın. Anneanne selam söyle. Konuş, çekiyor. Ablam izleyecek bunları.
Selam söyle ablana. İlayda bir ben Alıyor musun?
Evet. Alıyor, alıyor. Sesini de alıyor, görüntünü de alıyor.
Ha, bak geliyor. Çok güzel. Ne güzel annem gitti.
Hadi bak.
Kavuşsun abla.
Babam da
Baba bir şey diyeceğim mi ablama izlesin? He? Bir şey diyeceğim mi? Selam söylüyor bakın.
Ben ileride resim versin abi.